Çok güzel günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte benim en sevdiğim oyun olan Among Us'ta oyuncu karakterlerini canlandıracağız. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Oyuncu karakterlerini canlandıracağız. O halde hemen bir tane server'a girelim. Mesela Shark'ın serverına girelim. Shark bu arada köpek balığı demek. Köpek balığı gibi bir karakter canlandıracağız. Şimdi arkadaşlar hemen söylüyorum. İlk karakterimiz, yani ilk oyuncu tipimiz oyunu bilmeyen oyuncu tipi. Hemen buradan, bunlar İngiliz ya, yabancı ya. Hemen how to play. Bunu yazıyorsunuz. Oyuncu bilmeyen şekilde trollüyoruz. Çok zevkli olacak. Haydi bakalım. Şu anda başlıyoruz. 3, 2, 1, 0. Yes. Arkadaşlar yes demeyi de çok seviyorum. Oha! Oha! Bu nasıl şans? Abi bir şey diyeceğim. Böyle bir imposter oluyor. Oo yes be. Imposter oldum. Madem aynı oynayalım. Bu arada arkadaşlar yemin ederim hile yapmadım. Şans eseri imposter geldi. Neyse. Şimdi bizim karakterimiz neydi? Oyunu bilmeyenmiş gibi davran. Arkadaşlar benim yerime o yaptı. Süpersin. Mor kim bastı? Kim bastı hemen görelim. Mor basmış. Mor süpersin. Sen bir tanesin. Ben de how to play yazmıştım ya. Ben basacaktım ona. İşte oyunu bilmeyen karakter böyle bir şekilde yazıyor. How to play. Ardından insanlara yazıyorum ki neden benim ismim kırmızı gözüküyor? Aynen bunu yazıyorum. Diyor ki Jonas Yiğit diyorlar. Çünkü how to play. Yiğit yeter diyorlar. Yapma diyorlar. Yes yes yes. Oyuncu bilmeyen arkadaşlar, oyuncu bilmeyen karakterimiz çok iyi. Ben de kendimi reportlayayım. Süper bir oyuncu. Benim ismim neden kırmızı? How to red. How to read my name. Hemen bunu yazalım arkadaşlar. How to play yazalım. Ardından oyunu bilmediğimizi çok fazla belli edelim. İşte bu şekilde oyuncu tipleri var. Ben bu oyuncu tipini çok seviyorum arkadaşlar. Aa bu arada oynadılar. Bakalım Yiğit bastı. Imposter. Yes yes yes. Oley be arkadaşım. İşte ilk karakterimiz buydu. Oyuncu bilmeyen tipi birdi. Şimdi ikinci karakterimiz ne mi? İkinci oyuncu tipimiz troll. Ama nasıl mı trolleyeceğim? Hemen izleyin. Mesela şuraya troll yazalım. Şu 3 L ile yazalım. Ardından Türk serverına girelim. Bir tane adam diye Türk serverı var. O halde girelim. İnşallah Türksünüzdür. Ah bunlar Türk değilmiş. Çık arkadaşım, çık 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 çık. Yabancılarla oynamak istemiyorum. Türk yok mu? Türk hello. Benny süpersin. Türk serverı. Ha süper, tamam girebildik. Oha vay 128 kişi yapmış. Vay canına 128 kişi oynayacağız. Hadi hadi lütfen 128 kişi oynayalım. 10 kişi başlatma. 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 Hayır başlatma, olamaz. Hayır olamaz. Arkadaşlar bakın 128 kişi bekleyemeyeceğiz değil mi? Lütfen yazmış. Olamaz ya. Niye başlattın? Niye bu insanları dinledin? 128 kişi beklerdik ya. Ne olacak? Hemen beklerdik arkadaşım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ismimiz troll ya. Hilesiz. Bakın hilesiz trolleyeceğim. Daha sonra da hileyle trolleyeceğim. Şimdi mesela Sof merhaba merhaba. Seni takip edeceğim. Oyun sonuna kadar ne olursa olsun seni takip edeceğim. Hayatım boyu seni takip edeceğim. Bakın arkadaşlar bu botun yanına doğru gitti. Hello Sof. Merhaba Sof. Ben sanki Sof'un ikiziymişim gibi. Yapışık ikizler aynen. Yapışık ikizler arkadaşım. Merhaba. Merhaba, ben senden kopamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Canım Sofum benim. Canım güzelim. Ben sana aşığım bak, aşık olduğum için seni takip ediyorum. Heh, bu şekilde takip ediyoruz. Heh. Arkadaşlar şimdi Sofa şey yazalım. Heh, izleyin arkadaşlar. Ben onu takip ettim ya. Hemen ha, bakın bu arada arkadaşlar yazışmalar var. 120 kişi beklemeyeceğiz değil mi? Lütfen demiş. Keşke bekleseydik arkadaşımı. Neyse Sofa diyelim. So why follow me? Why follow me? Arkadaşlar ben onu takip ediyorum. Ama daha tam tersine trollüyorum. İşte bu şekilde trollemeyi çok seviyorum. Diyorum so why follow me? Buraya, buraya, buraya. Why follow me? Heh, Sof diyor ki you follow me. Yani sen beni takip ettin diyor. Sen beni neden takip ediyorsun diyor. Arkadaşlar işte bu şekilde trollemeyi çok seviyorum. Aa, troll beni boyladınız. Olamaz. Mavi bunu nasıl yaparsın bana? Bana nasıl kıyarsın? Aşkına kıydın. Olamaz. Ama arkadaşlar şimdi hileyle trolleyeceğim. Hileyle nasıl mı trolleyeceğim? Hepiniz biliyorsunuz. Heh, şurada hemen Meral'ın yanına gideceğim. Nasıl mı gideceğim? Şurada şimdi Allahu Ekber diyoruz. Ardından Allah'ım bana can ver lütfen diyorum. Ve aba canlandım. Süper. Bu sefer Türk'ü trollemek istiyorum. Sonuna kadar Türk'ü takip edeceğim. Heh, şu an gözüme Belinay'ı kestim. Belinay'cığım merhaba. Merhaba, seni takip ediyorum. Sonuna kadar takip edeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Oo, sabaha kadar takip et. Bakalım tepkisi ne olacak. Sabaha kadar takip ediyoruz. Bu arada bot hakkı yok. Süper. Reportlayamıyor da. Heh, böyle takip ediyoruz. Haydi bakalım. Nereye gidersek gidelim. Hayır hayır olamaz. Lütfen lütfen botaya gitme. Hayır botaya gitme. Galiba anladı arkadaşlar. Botaya basma. Heh, süpersin. Basamıyor. Basamaz ki. Basamaz ki. Oley be. Hakkın mı kalmadı? Aa, Belinay'ın hakkı kalmadı. Basamıyor da. Ne oldu Belinay'cığım? Bu oyunu çok seviyorum ya. Arkadaşlar Belinay oyundan çıktı. Çünkü çok güzel bir şekilde trolledim. Neyse şimdiki bir karakterimiz oyunu ciddi oynayanlar. Nasıl bir ciddi oynayanlar? Hemen gösteriyorum. Mesela şöyle ismimizi ciddi yapalım. Biz çok ciddi biriyiz. Ciddi bir adamız. Bayağı bir ciddiyiz ama çok ciddiyiz. Zevkini almıyoruz oyunu. Oyunu oyun için oynuyoruz. Hemen gösterelim. Hemen nerede? Türk istiyorum. Türk yok mu? Türk map'i istiyorum. Türk map'i neredesin? Heh, bir tane buldum Türk map'i. 3 kişilik katil. Haydi basalım. Şimdi ciddi bir adam geldi. Ciddi bir adam. Daha başlama, dur dur. Başlama, 4 kişiyiz oğlum. Heh. Şimdi ciddi ciddi soralım. Merhaba. Merhaba. Ses tonumuzu kalın yapalım. Merhaba. Ciddi olalım lütfen diyelim. Heh, ciddi olalım diyelim. Heh, ciddi olmayanın ne olsun? Kafasına patates geçsin. Allah yazamadım. Heh, şuna tamam diyelim. Arkadaşlar neyse trolleyeceğim. Ama çok güzel trolleyeceğim. Oyunu ciddi oynayanlar var. Arkadaşlar gerçekten bu oyunu bayağı ciddi oynuyorlar. Ciddi oynayan insanlar ne yapıyor biliyor musun? Mesela sadece görevlere odaklanıyor. Mesela burada Midbay'de görev var ya. Hemen göreve gidiyorum. Hemen şu görevi yapalım. Heh, ciddi moduna geçiyorum. Toranıyım arkadaşım. Ben bu görevi kazanayım. Bu katili bulayım. Heh, bu şekilde süper. Heh, bu görevi yaptık. Süper. Şimdi diğer görevi yapalım. Diyor ki elektriğe git diyor. Tamam arkadaşım, elektriğe gidelim. Elektriğe gidiyorken bir kişi butona bastı. Şimdi ciddi ciddi konuşalım. Hemen ciddi ciddi konuşalım. Hemen şunu diyelim. Kim bastı ulan butona diyelim arkadaşlar. Gerçi ben ciddi olamıyorum nedense.
Kim bastı butona? Ulan diyelim, ciddi ciddi diyelim. Bu diyor. Neden bu diyorsun? Neden bu diyorsun? Diyorum. Katil güldü. Madem güldü onu da trolleyelim. Katile ciddi ciddi. Katil neden ismini katil koydun? Yoksa katil misin? Katil misin? Diyorum ve gönderiyorum arkadaşım katile. Bu şekilde trollemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Hemen biz de katilimize oy verelim. Aa, bize cevap verdi. Hayır dedi. O zaman arkadaşlar ciddi bir şekilde, ciddi bir oyuncu tipiyle o zaman neden katil oldun diyelim. Katil koydun ismini. Koydun ismini diyelim. Ayrıca isminde renginde kırmızı, ayrıca renginde kırmızı diyorum arkadaşlar. Oyunu çok ciddi oynuyorum. Kırmızı. Bu şekilde basıyorum. Cevapla. Cevapla. Cevapla, beni kandıramazsın diyorum. Yani çok güzel trollüyorum. İşte bu şekilde trollemeyi çok seviyorum. Aha, bize cevap verdi. Çünkü gerçekten çok güzel diyor. İsmi, katil ismi çok güzel demiş. Yani o da bizi ciddiye aldı arkadaşlar. Ben onunla dalga geçiyorum. Aa, kırmızı söylemişler. Yes, yes. <laughs> Oho, arkadaşlar süper ya. Bu oyunu çok seviyorum. Şimdiki oyun tipimiz ne mi? Hemen göstereyim. I am hacker. I am hacker. Ben bu oyunu hilesiz oynayamam arkadaşlar. Yes be. Bir sonraki oyuncu tipimiz hacker arkadaşlar. Bu oyunu hileyle oynayanlar. En sevdiğim oyuncu türüdür bu arada. Hatta yani en sevdiğim değil de üçüncü en sevdiğim oyuncu türüdür. Hemen gösteririm. Hemen bebeğim gele basalım. Evet, 4 kişilik bir kişi Allah başlatmış. Başka bir server'a girelim. Hemen bir tane server bulun bana. Server bulun. Hadi siz seçin. Arkadaşlar hatta yenilelim. Nerede yenilelim? He? Şurada yenilelim. He. Saklanmaç. Yes diyorum hemen. He. Şimdi hacker gibi oynuyorum. Hemen ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gösteriyorum. He. Nerede? Aa, beni banladı. Neden banlıyorsun? Dakika bir gol bir. İsmim hacker ya. Ondan banladı arkadaşlar herhalde. Neyse başka bir server'a girdim. Arkadaşım ne oluyor? İki kere atıldım. İki kere banlandım. İsmimi hacker yaptım. Arkadaşlar vallahi deneyin bakın. İsmini hacker yaparsanız anında atıyorlar sizi. Mesela hemen bir kişiye gireyim. İki kere atıldım arkadaşlar. İki kere banlandım. Şimdi efsaneye giriyorum ve tamam süper. İsmime bakmadan başlatıyor. Süper. Bir tanesini diyorum. Şimdi hackle trolleme zamanı. Hack yani hileyle trolleme zamanı. You are crewmate diyor. Yes diyorum. Benim en sevdiğim rol türüdür bu arada. Şimdi nasıl mı trolleyeceğim? Nerede bu vente girme? Vente girmeyi gösterin bana. Buldum arkadaşlar. Vente girmeyi. Haydi açalım bunu. Şimdi şunların yanlarında. Hello. Hello. Ben durun bir saniye şuradan çekeyim. Buradan çıkalım. Allah Allah Türkel. Allah Türkel. Aa, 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 aa. Arkadaşlar mavi katil. Yani siyan katil. Bunu da yeni öğrendim bu arada. Neyse biz buradan çıkalım. Şimdi siyan katil ya. Nasıl mı trolleyeceğim? İzleyin arkadaşlar. Siyana şu şekilde diyelim. Siyancım, Siyancım nasılsın? Siyan diyor ki beni niye öldürdün diyor. Beni niye öldürdün diyor. Katil arkadaşlar Siyan. Ölmedin sen, ölmedin sen katilsin. Bakın arkadaşlar ölmemiş kendisi. Kendisi güzel bir taktik kullanıyor. Arkadaşım katil olduğunu görmüşken affetmem. Sana bakma yani. Seni raporlattırdım ve seni öldürttürdüm ve ben kazandırdım oyunu. Yes, yes, yes. O halde arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.